Merhaba arkadaşlar, bugün pembe kauçuğumla geldim. Alacalı kauçuk da deniyor. Kauçuk çiçeğinin böyle renkli yapraklısı. Bakın tonların güzelliğine. Çok kirlendi çünkü şu anda dışarıda. Aslında kış dönemi içeride duruyor. O içeride duran kısmın hemen videosunu yorumların başına koyuyorum. Orada da yine bol aydınlık ortamda ve e, içerisi ısıtılmıyor arkadaşlar. Herhangi bir kalorifer ya da soba yok. Çünkü aşırı sıcaktan hoşlanmıyor ama aşırı soğuktan da hoşlanmıyor kesinlikle. Bu güzelim benim şu anda balkonda. Benim küçük balkonumu zaten biliyorsunuz. Minicik balkonum. Hep aydınlık ortamda. Burası sürekli aydınlık. Bu musluğun köşesi en uygun onun için öyleydi. Güneş almıyor. Sabah böyle çok hafif bir güneş üstüne geliyor. Sabah çok erken saatlerde. Ama tam direkt güneş asla almıyor ve sürekli aydınlık ortamda. Bakın eğer yapraklar aşağı aşağı olursa şu şekilde yeterli aydınlık ortamda değildir. Yeterli ışık alamıyordur. Ama bakın yapraklar yukarı yukarı bayağı da büyüdü. Yaklaşık bir yıl olmuştur herhalde ben alalı bunu. Pazardan almıştım. Hatta otuz beş lira diye hatırlıyorum. Bayağı da büyüdü arkadaşlar. Yerinden çok memnun. Kışı, o ayazları, zirai donları içeride atlattı. Hemen baharla beraber, Mart'la beraber dışarı aldım ve dışarıda duruyor. Yani yaz dışarıda, kış içeride geçirecek. Aslında bir salon bitkisi. Salonunuz eğer müsaitse, yaz kış ortam müsaitse, ışık yeterliyse, aydınlık yeterliyse hep içeride de kalabilir. Ama ben dışarıda daha mutlu olacağını düşünerek koydum. Çok da mutlu oldu. Yeni yapraklar çıkardı aldıktan sonra, hatırlayan arkadaşlar vardır. Bakın bir sürü yaprak çıkardı. Şu yaprağın nasıl zedelendiğini hala bilemiyorum arkadaşlar. Kuş mu geldi, bir yere mi sıkıştı tam bilemiyorum ama onun dışında bütün yapraklar sağlıklı. Çok güzel görünüyor. Bakın orta göbekten de yine yaprak çıkarıyor. Hatta bir balkon turu videomda böyle orta göbekten şu yapraktı sanırım çıkıyordu. Evet, bu çıkıyordu ve hani o zaman çok mutlu olmuştum. Yine sürekli yaz dönemi hızlı büyüyor. Baharda büyümeye başlıyor ve sonbahar sonuna kadar büyüyor. Kış dönemi bütün bitkilerde olduğu gibi bir tık dinlenmeye geçiyor. Ama ortam müsaitse yine büyümesi durmuyor. Yani tamamen durmuyor. Çok hızlı büyüyen bir bitki değil arkadaşlar. Diğer kauçuklar kadar, hani e, klasik olanlar kadar, yaprağı düz renkli olanlar kadar hızlı büyümüyor. Ama yine de çok ağır da büyümüyor. Gayet mutlu. Bu yapraklar tozlanıyor. Bu tozların mutlaka nemli bir bezle, hiçbir deterjan ya da başka bir şey olmadan, kesinlikle alkol ya da kolonya gibi Yağ gibi vesaire şeyler asla kullanmıyorum ben. Direkt nemli bezle silebilirsiniz ama balkonu yıkarken komple yıkıyorum arkadaşlar hortumla. O kadar hoşlanıyor ki gerçekten yıkanmaktan bu yapraklarındaki, özellikle yıkamadım görün tozları diye, çünkü sürekli birikiyor. Gerçekten toz tutan bir bitki. Yani salon içinde de dışarıda da yapraklarına, bünyesine tozları alıyor. Yıkanmaktan ve silinmekten hoşlanıyor. Nemden hoşlanıyor daha doğrusu. Bu köşe sürekli aydınlık olduğu için, direkt güneş almadığı için de kurumuyor yapraklar. Direkt kurumuyor. Bakın toprağı tamamen kuru. İyice kurumadan asla sulamıyorum. Kök çürümesi yaşayabilir. Toprağın kuruduğundan emin oluyorum ve bolca saksı altından çıkana kadar suluyorum. Bu saksım toprak bir saksı. Şöyle altı delikli arkadaşlar. Toprağım bahçe toprağıyla karışık sukulent kaktüs toprağı. Aslında şöyle göstereyim. Bahçe toprağına lav kırığı, bakın kiremit irmiği üstte kalmış biraz, yani toprak daha da aşağıdadır. Şöyle göstereyim. Şöyle kokopet, her şey var. Aslında zengin bir geçirgen bir toprak hazırladım. Çünkü geçirgen topraktan hoşlanıyor. Böyle üst göbekten e, yaprağı verdikten sonra şu kısmı atıyor arkadaşlar. Kurutuyor, kendi atıyor. Elinizle zorlamayın, hani çekmeyin. Kendi atıyor. Gövde oluşturmak için bu yaprakları kesip yapraktan da üretiliyor. Üretilebilir. Ben yapraktan henüz üretmedim. Kesilip gövde oluşturulabilir böyle. Ama şu an memnunum. Hani ellemeyeceğim, çok dokunmayacağım. Kendi kendine zaten büyüdükçe, aşırı büyüdükçe o alt yaprakları atacaktır. Sararıp kuruması, atması normal. Ama üstlerde herhangi bir yaprak kuruması ya da sararması yaparsa bu normal değil. Işık yetersizdir, çok sulanmıştır, e, yeterli esinti almıyordur. Çünkü aynı zamanda hava geçişlerini de seviyor. Böyle direkt ceryan ya da direkt rüzgar değil de arkadaşlar, böyle tatlı tatlı esintileri çok seviyor. Bu köşede zaten tam ona göre böyle bakın, hatta çok susadılar kızlarım, sulayacağım şimdi. Hatta bakın böyle tatlı tatlı esinti alıyor burası. Çok güzel. Herhangi bir bazı arkadaşlarımız ilk videomda yazmıştı hani dokununca yapraklar küsüyor diye. Kesinlikle küsmüyor arkadaşlar. Hem silebilirsiniz hem temizleyebilirsiniz. Çok da parlak ve güzel oluyor. Her yaprakta sanki farklı bir desen var gibi. Bu onun özelliği. Ve ışık aldıkça, yeterli aydınlığı aldıkça da bu yapraklar böyle daha pembeleşiyor, güzelleşiyor. Hani ışığa ihtiyacı var yani şu deseni alabilmesi için. Komple karanlık ya da komple havasız ortamda asla bu şekilde güzel büyümez. Dediğim gibi yaprakları şu şekilde aşağı bakar. Bu onun ışıksız, havasız olduğunu gösterir. Susayınca da e, kuraklığa çok dayanıklı. Öncelikle onu söyleyeyim. Susuzluğa dayanıklı. E, aşırı sulama yapmayın arkadaşlar. Çünkü kök çürümesine maruz kalabilir.
E, susuzluğa dayanıklı. Susayınca zaten böyle yaprakların içi çekilmiş gibi oluyor, büzüşmüş gibi oluyor. Hemen anlarsınız. Bakın şu anda suyu gayet iyi ama toprak tamamen kuruduğu için yine ben su vereceğim. Ee, öncelikle herhangi bir ilaçlama yapmadım şu ana kadar. Yani herhangi bir hastalıkla karşılaşmadım dış mekanda olduğu için. Ama iç mekanda e, bit, mantar gibi hastalıklara maruz kalabilir. Bunun için mutlaka tedbirlerinizi alın. Kanalımda zaten bu konularla ilgili birçok video var. Size bir yıl sonra da çiçeğimin bakımını nasıl yaptığımı göstermek istedim aslında. Çünkü merak eden arkadaşlarımız da vardı. Bu köşede böyle güzel güzel büyüyor salına salına. Yapraktan üretildiği gibi tepe çeliği kesilerek de üretebiliyor. Hatta bir arkadaşımız yazmıştı yorumlarda. Şu kısımdan anladığım kadarıyla kesmiş arkadaşlar. Teyzesinden almıştı galiba. Öyle yazmıştı daha doğrusu. Kesmiş ve bu kısım köklenmiş ama diğer kısım, teyzesinde kalan kısım küsmüş, yani durmuş. Yaprak vermemiş. Merak etmeyin, bir toparlanma süreci yaşar. Bu kısmı kesin, suya koyun, kökleniyor. Fakat köklenme mevsime göre uzun sürebiliyor. En uygun mevsim bence ilkbahar ve sonbahar köklendirmek için. Ama diğer kısımda kalan gövdede de yaprak aralarından mutlaka filiz verecektir. Merak etmeyin, sadece bir süreç istiyor. Dediğim gibi öyle hızla deliler gibi büyüyen bir tür değil. Diğer kauçuklar biliyorsunuz sokakta bile büyüyor. Hatta annemin dev boyutlarda var. Hatta o videoyu da yorumların başına koyayım. Dev boyutlarda çok kolay büyüyebiliyor. Sokakta, bahçede, her yerde büyüyebiliyor. Ama bu bir tık daha hassas arkadaşlar. O yüzden e, bununla ilgili hani öyle çok hızlı büyüyecek, işte deli gibi büyüyecek vesaire üreteceğiz diye beklemeyin. Kendi kendine tepe çeliğini kesmeyin arkadaşlar. Biraz büyüsün, ondan sonra kesin. Hani bir görün önce. Zaten kendisi müsait olunca yanlardan böyle dallar verecektir, çoğalacaktır. Şu an bitkim toparlanıyor. Pazardan almıştım zaten, getirmiştim. Aslında çok küçük de değildi, büyük de değildi. Ama kendisi anaç olmaya karar verdiğinde bu yanlardan dallar vererek büyütecek. Zaten onları büyütecek. Onlardan da üretebilirsiniz. Şimdi kızımı güzel hortumla yıkayacağım, tertemiz sulayacağım. Ve genellikle de arkadaşlar böyle sabah çok erken saatlerde yapıyorum. Öyle daha mutlu oluyor sanki. Çünkü hafif esinti de olsun. Yaprak üstlerinde sular vesaire kalmasın. Bu mantara yol açabilir. Bunlara dikkat edelim. Gayet keyifli büyüyor. Ben bir sorun sıkıntı yaşamadım bu türde. Yaşayan arkadaşlar olmuş, yazmışlar da yorumlarda ama ben herhangi bir sıkıntı yaşamadım. O yüzden de çok mutluyum. Kışın da içeri alacağım arkadaşlar. Yazın da dışarıda duracak. Bu şekilde büyütmeye çalışacağım. Yine sizlerle paylaşacağım. Hepinize sevgiler dostlar.